Merhabalar.
Merhabalar.
Kanalımıza
Hoş geldiniz.
arkadaşlar bugün Batum'dayız.
Evet.
Airbnb'de odamızdayız. Dışarıda fırtına var. Yani Batum'da da yağmur başladığı zaman durmuyor. Biz de dedik ki madem bunu fırsata çevirelim. Gittik, yakınlarımızda bir market var büyük bir.
Hı hı.
Zaten videoda göreceksiniz. 20 dolarlık bir alışveriş videomuz var. Bir öğle yemeği alalım dedik.
Hı hı.
Onunla ilgili. Bazı pişmiş böyle şeyler var. Dürümler gibi. Zaten videoda göreceksiniz.
Hı hı.
Noodle'ımız var. Pizza aldık filan. Bugün öyle bir değişiklik yapalım. Hiç yürünmüyor bile yani. O kadar kötü hava ki.
Evet.
Göl olmuş her taraf. Öyle biz de hem video çekelim hem bazı anlatacaklarımız var. Siz hep soruyorsunuz bize çünkü.
Aynen öyle.
Onlarla ilgili bir açıklama yapalım istedik.
Evet.
Böyle bakalım. Nur, ne yapıyorsun?
Yeşil çay bu Çin yeşil çay yapacağım da onu su kaynasın biraz.
Onu Tamam. Bu arada çok garip.
Oturacağım ben de.
Şöyle bir acı sos aldık bugün. Benim aklım değildi. Sabah gördüm. Kaç para biliyor musunuz? Yani bu 8,5 lira falan. Şu. Garip ya. Çok uygun fiyat. Dedim ki burada bir sıkıntı var. 0.90 lira. Ama harika.
Evet.
Ve sarımsak da var içinde. O birazcık da lezzet katmış.
Acı değil ama ya.
Acı acı çok değil tabii.
Acı mı?
Bizim şeyimiz yani tarzımız acı değil ama iyi. Güzel yani.
Bir de noodle aldık da onu şey yaparız.
Şöyle onun dışında göstereyim noodle'ı. Şöyle göstereyim.
Hı hı. Öyle. Cheers
O zaman hadi bakalım. To us. Bize.
to us. Biraz beklemek gerekiyor ama lezzetli ister misin?
Yo, bakarım sonra.
Peki gel, sen soğuk bir şey içiyorsun. Evet. Aslında biz
Evet, hangi konuyu anlatalım şimdi? Söyle. Konumuz çok.
evet ya bugün ne anlatsak ki?
Ne anlatalım? Nasıl tanıştık mı? Evlilik süreci mi? Türkiye'de doktor olmanın zorlukları mı?
Evet.
Türkiye'de yani siyahi ve beyaz bir çiftin olması ne kadar zormuş.
Hangisi?
Ben hiç bilmezdim böyle bir şey olduğunu. Değil mi? Onun zorlukları mı? Yaşadığımız bazı sıkıntılar mı?
Sıkıntılar var. Ya yani başka ne anlatabiliriz ki acaba?
Evet. Hangisine başlayalım?
O kadar çok ki.
Evet.
Evlilik anlatalım size.
Nunu'yla evlilik kararı aldık. Güzel bir evlilik teklif ettim tabii ki de. O da sağ olsun kabul etti. Ama evlenmemiz 6 ay sürdü.
Evet.
7 aya yakın.
Evet. 7 ay, evet, 7 aya yakın anca evlenebildik arkadaşlar.
Yani o da sıkıntı şu.
Evet.
Nunu'nun ülkesinin, Malawi'nin Türkiye'de elçiliği yok.
Anlat sen en yakın nerede olduğunu, nasıl olduğunu sürecin.
Bizim en yakın bu arada video çekiyoruz ama aynı anda da yemek yiyeceğiz. Kusura bakmayın.
Müsaadenizle lütfen.
Evet. Bizim en yani yok şöyle başlayalım. Türkiye'de yani bir Türk vatandaş ve yabancı vatandaş evlenmesi için bir bekarlık evlat diye bir şey var. Bunu alman gerekiyor.
Bekarlık belgesi.
Bekarlık belgesi mi?
Hı hı.
Tamam. Evet. Yani bekar olduğunu gösteren bir belge aslında.
Bekar olduğunu ve şey, özür dilerim araya giriyorum. Bu kişi evlenebilir. Şu an bekar, hani engel yoktur belgesi daha doğrusu.
Evet, engel yok. Evet, evet. Aynen öyle. Öyle bir belge yabancı ülkede yaşadığı için o yabancı vatandaş kendi büyükelçiliği ya da konsolosundan alması gerekiyor. Ama Malawi ne konsolosu ne büyükelçiliği olmadığı için en yakın Berlin'de, yani Almanya'da. Neyse öyle olduğu için ben de Almanya'daki büyükelçiliğimize yazdım. E-mail yazmıştım orada. Bunlar da sağ olsun bir hafta içerisinde değil mi?
Evet.
Gönderdiler. Geldi şeye, postaydı.
Evet. Tabii.
Yok, ilk başta şey geldi. E-mail zaten hemen geldi.
Evet.
Ama dedik ki yine de biz orijinali istiyoruz ya aslını istiyoruz.
Hemen kargoladılar onu.
Sonra hemen kargoladılar, geldi bir hafta içerisinde bize ulaştı elimize.
Evet. Islak imzalı.
Islak imzalı falan. Bu evrakla biz evlendirme dairesine gittik. Dediler ki yok, kabul etmiyoruz. Sonra biz evrak aldıktan sonra evlendirme dairesi kabul etmesi için bu evrağı siz Dışişleri Bakanlığı'nda
Tasdik.
tasdik edilmesi gerekiyormuş. Biz oraya götürdük, dedik yok, biz bu evrak tasdik edemeyiz. Sebebi de şu. Malawi'nin büyükelçiliği olmadığı için Türkiye'de bir de oradaki imza sirküsü yokmuş. Yani aslında şöyle de baktığın zaman evet, Dışişleri zaten Berlin'deki Malawi Büyükelçiliği Türkiye'de de temsil ediyor.
Sitesinde var gözüküyor ama. Dışişleri Bakanlığı'nda.
Yani Türkiye'deki hem Türkiye'deki diplomatik işleri, politika işleri Malawi Türkiye arasında onlar hallediyorlarmış orada. Ama buna diyor ki bizde imza sirkülleri yok. Biz neden bileceğiz buradaki muhur ve imzalar gerçek olduğunu? O da kaldık. Sonra bir işlem yaparken birileri dediler ki siz bu evla apostilini almanız gerekiyor. Ben de yazdım oradaki bayağı ulaştıktan sonra apostili evet, sağ sol.
Bayağı kişiler aradık böyle sağ olsun. Babam böyle onu arayalım bunu edelim. Şunu tanıyoruz. Yok.
Şöyle, yok hiçbirini başaramıyoruz yani hiçbir şekilde.
Evet. Herkes farklı bir şey diyor. Sıkıntı oydu. Birisi diyor ki apostil olsa yeter. Öbürü diyor ki yok bu ülke o Berlin'deki Dışişleri Bakanlığı'na gidecek. Orada onaylatılacak. Oradan konsolosluğa gidecek değil mi?
Aynen evet. Biz de apostili belge bir şekilde onu temin etmeye başardık.
Herkes
Geldi. Apostili tabii ama bu bizim hata mı bilmiyorum. Apostili belge biz dışişleri götürdük yine. Bunlar da dediler ki yok.
Değil mi?
Olmaz.
Olmaz dediler. İmza sıkısı yok. O zaman bir başka ulaş. Yani biz bunu bu evlat gelmiş olan ya. Yine Almanya Dışişleri ona imza tasdik evet.
Ha diyorlar ki aslında dışişleri şey dedi sana. Tamam belge var da biz bunu nereden bilelim gerçek olduğunu filan tarzı olduğunu.
Evet ama apostili olduğu halde daha bir
Ama işte bu 1961 yılı mıydı? Öyle bir şey tüm dünyada geçerli olan bir kanun şeyi yani.
evet apostili ise o belge geçerlidir.
Apostil. Ya tarih tam hatırlamıyorum. O zaman
Ama onlar da şey bir ayrıntı dediler ki apostil ise Türkiye'de herhangi bir yerde kullanabilirsiniz dedi ama evlilik dairesine gidin yönlendirme yapmadı. Öyle olunca biz de yine soru işaretleri kaldı. Daha imza silgisi olmadığı için kabul edilmiyor. Öyle bir biraz şey kafamız karıştı.
aynen.
Sonra moralimiz bozuldu yine.
Ama biz iki defa, üç defa gittik.
Ne?
Böyle bana kalsa Şubat'ta evlenecektik. Bakın şu an Temmuz yani değil mi?
Aynen.
Gittik. Ben dedim kolay bir şey ne olacak yani. Herkes öyle evleniyor. Şubat'tan beri yani böyle.
Uğraşıyoruz falan.
Şubat'ta gittik. Mart'ta gittik. Haziran mı Mayıs'ta mı en son bir öyle gittik değil mi? Yok. Gidiyoruz böyle tamam bu sefer oldu. Sonra tık gene olmadı.
Dediğimizde olmadı.
Şu eksik.
Şu eksik şöyle yapayım.
Aslında hiçbir şey eksik değilmiş. Oranı da bilmiyor.
Evet.
Yani şey sıkış.
Yapan evet.
Yok. Çünkü böyle bir örnek yok.
Evet daha önce evli yokmuş.
Daha önce Malavili ve Türk evliliği yok Türkiye'de.
Kayıtlarla bunlar bilmiyor.
Bu da yani bizi ilk kez. Danışmanlık açılır. İkinci çifte <laughs> yani.
Yani bizde danışabilirsiniz ya da vatandaş şey yoksa, büyükelçiliğiniz konsolunuz yoksa.
Ya evet. Yani onlar da şaşırıyor. Nasıl olmaz diyorlar. Her şeyi var ülkenin.
Evet. Bu niye Malawi yok, niye şöyle, niye şöyle.
Yani Türkiye Malawi'yi tanımıyor, Malawi de Türkiye'yi tanımıyor. İşin garip.
Tanımıyormuş dediler.
İki karşılıklı. Hani ben Malawi'de olsaydım aynı şey olacaktı. Orada da böyleydi. Yapamayacaktık. Orada da yok çünkü elçilik, konsolosluk. Yani herkes ki milletin de suçu yok tabii.
Öyleymiş ama
Millet diyor ki Alman, İngiliz hepsini biliyor böyle. Tık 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 şöyle oluyor. Bizde
yok kimse olmaz diyor. Bir de olmaz diyor ama kimse açıklama yapmıyor.
aslında belgeleri bir de arkadaşlar bu dediklerimiz mesela biz buradan kargoya verip DHL ile reklama girmez herhalde böyle.
Evet.
Sonuçta bir şey çalışmadık.
Hı hı.
İşbirliği yok. Gönderiyoruz 2 güne gidiyor. Ama 300 eurolar, 400 eurolar bir paralar gidiyor. Yani masraflı.
Evet bir de evet evlendirme daire de neyse başladık şey apostil belgeli. O da ben yabancı ülke olduğum için normal Türk olduğu zaman 500 mi sadece?
Ben Türk'üm.
800 mi?
800'lü biz 2-3 bine yaptık.
Yok yok normal zamanları 800 ama yabancı ülke olunca bu fiyat arkadaşlar 2300 ekstra vermemiz gerekiyor.
Hı, hı. 2000 mi 3000 mi? Tabii.
Ek olarak ücreti.
Aynen.
Yani
Hayır Nunu Türkçe bilmese diyeceğim hani bir çevirmen mi gelecek, bir şey mi gelecek? Bir de onu sordular.
gerekecek mi bir şey ya?
Biliyor. Nunu 10 yıllık şey yani burada yaşayan bir insan.
Evet.
Doktor. Türk Üniversitesi'nden mezun olmuş. Türk hastanelerinde çalışıyor. Yok. Ben Türk'üm, o yabancı. Bir de öyle gitti. Yani şu yaptığımız masraf Daha ortada yani bir kağıt gelecek.
Evet ya 3000 kusur bir şey. Ya evet, bir bir şey yok, yok.
Onu alacağız, nikah yok. Masraf ama o iki kişilik düğün masrafı yani sanki.
Masraf, masraf, tercümane.
İki düğün.
Yok, bence iki düğün de değil. 5 düğün falan.
Ya.
Yok, daha da fazla.
Ya tabii.
Düşünsene o Almanya gönder getir falan.
Tabii ekstralar tabii. Sürekli geliyor, gidiyor, tekrar gönderiyorsun, onlar gönderiyor. Oradaki gönderen kişiye
Biliyorsunuz ya kullanırsanız DHL zaten şimdi zam geldi. Zamlı ve biliyorsunuz TL olarak ne kadar yükseliyor.
bir de hayır. Asıl bir de Almanya'da dosya mesela geliyor Türkçe ya. Bunu Almanca, Almanca'dan İngilizce çevirttiriyorsunuz. Değil mi?
Evet, evet.
Bir de tercümanlık paraları var. Nelerle uğraştık yani.
Euro bazında filan düşünün artık o kadar euro yükseliyor her gün.
Tabii.
Düşünebiliyor musunuz yani?
Yani 200 TL desem şimdi 220 olmuştur belki de. Hani mesela.
Kısacası evlatlarla birlikte biz yaklaşık kaç ya
Evet. Kabustu ya. Ben hala inanamıyorum. Bir ay önce nikahımız tamamen official oldu yani. Resmileşti. Diyorum gerçekten oldu mu yani?
evet ne kadar ne şey yapsak olmuyor.
Yani yaşadıklarımızdan sonra
Yapsak olmuyor. Şunu yapıyoruz. Yani çok şey olmuştu ya.
bu arada dışarıda fırtına var ya.
Evet ya.
Oo.
Az önce daha fazlaydı biliyor musun?
Bir de şu an Airbnb'de kaldığımız konum 28. Kattayız. Bayağı yüksekteyiz. Benim bir de yükseklik korkum var.
Hı hı.
Balkona çıkamıyorum yani. Böyle felaket. Daha da hissediliyor fırtına buradan. Denizin rengi masmaviydi dün.
Manzarası çok güzel ama.
Bugün böyle kahverengileşmiş iyice. Dalgalardan çamur tabii toprak karışıyor.
Öyle.
Felaket ya.
Şimdilik bu video çok konuştuk arkadaşlar. Daha başka evet.
Daha çok, daha çok.
Daha çok anlatacaklar.
Bundan sonraki de şey anlatalım. Nasıl tanıştığımızı.
Evet tamam. Olduğu gibi. Bye bye.